Merhaba arkadaşlar. Temel kavramlarla T Y T Matematiğe başlıyoruz. Başlamadan önce birkaç hususa değineceğim arkadaşlar. Önemli olduğunu düşünüyorum. Birincisi, ben bütün konu anlatımlarında Eğitim Vadisi ve üç D yayınlarını kullanacağım. Özellikle arkadaşlar Eğitim Vadisi'nin A D F diye geçiyor. Akıllı ders föyleri. Bizim konu anlatımında kullandığımız mesela buradaki notların hepsi A D F'den alınma notlar arkadaşlar. Sağ olsunlar Eğitim Vadisi yani çözüm yayın grubu kırmadılar. Biz yayınlarını kullanmamız için izin verdiler. Ders anlatımında A D F'yi kullanacağım için arkadaşlar siz de temin edip beni A D F'den takip ederseniz gerçekten maksimum faydayı elde edeceğinizi düşünüyorum. Onun haricinde üç D'nin Eğitim Vadisi'nin soru bankaları gerçekten kaliteli. Gerçekten kaliteli. Temin ederseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Gel gelelim diğer hususa, temel kavramlar hususuna arkadaşlar. Temel kavramların matematikteki önemi nedir? Arkadaşlar temel kavramlar olmazsa, tamam, temel kavramları iyi bir şekilde anlamazsanız e, problemler, hani problemler konusu bitene kadar temel kavramların her şeyini kullanacaksınız. Öğrendiğiniz her şeyi problemler bitene kadar kullanacaksınız. Ha, buradan sonra da kullanacaksınız. Fonksiyonlarda şurada burada kullanacaksınız ama buralarda e, çok fazlaca ihtiyacımız olacak temel kavramlarda öğreneceğimiz şeylere. O yüzden temel kavramları çok iyi öğrenin arkadaşlar. Bir de şu tarz öğrenciler var. Hocam ben matematiği yapamıyorum diyen öğrenciler var. Ben matematiği yapamıyorum diyebilmek için arkadaşlar şunu yapın. Yani matematiği yapamıyorum ve veya yapıyorum. Bunu anlamanın yolu şu. Burada temel kavramlar diyor ya arkadaşlar. İşte bu. Eğer temel kavramları halledemiyorsanız matematiği büyük ihtimalle çok iyi şekilde yapamayacaksınız. Ha, on net, on iki, on beş net yaparsınız belki ama temel kavramları adam akıllı hallettiğinizde arkadaşlar matematiği çok iyi şekilde yaparsınız. Çünkü her yerde bunları kullanacaksınız. Her yerde. Pekala, temel kavramları yapmak için ne yapmamız lazım? Şimdi normalde arkadaşlar matematikte ortalama dört tane soru bankası ideal. Orta düzey yani yirmi beş net civarı için. İşte üç tane soru bankası hocam benim amacım on on beş net civarı diyenler için. İşte yirmi beş ve üzeri otuz beş, kırk neyse arkadaşlar. Bunu isteyen arkadaşlar beş ve üzeri soru bankası çözmesi lazım. Peki temel kavramları yap, yani ben matematiği yapamıyorum demek için ne olması lazım? Oraya gelelim tekrar. Arkadaşlar temel kavramlardan yedi veya sekiz en az arkadaşlar bu civarda, yani yedi veya sekiz, yedi olabilir. İdeali sekiz. Kaynaktan temel kavramlar konularını çözün arkadaşlar. Hocam yedi sekiz soru bankası mı alacağız? Hayır. Mesela siz ortalama bir İşte dört soru bankası aldınız. Zaten orada dört kaynak oldu temel kavramlarla ilgili. Bunun haricinde arkadaşlar fasikül şeklinde satılan kaynaklar var. Soru bankası işte fasikül fasikül satılıyorlar. Onlardan da üç tane veya dört tane temin ederseniz arkadaşlar totalde sekiz tane soru bankasından temel kavramları çözmüş olursunuz. sekiz kaynaktan düşünün. Mesela ben Eğitim Vadisi'nin baktım arkadaşlar on yedi tane test vardı temel kavramlardan. Ortalama on beş tane test olduğunu düşünelim diğer kaynaklarda. E on beş test var. sekiz kaynaktan çözüyorsunuz. Ne oldu? yüz yirmi tane test oldu. Her testte de ortalama on soru olsa arkadaşlar ne oldu? bin iki yüz tane soru oldu arkadaşlar. Bir konudan bin iki yüz tane çözüp o konuyu hala öğrenememişseniz tamam, o zaman gönül rahatlığıyla arkadaşlar ben matematiği yapamıyorum diyebilirsiniz belki. Ama temel kavramlardan işte yedi sekiz kaynaktan bu kadar soruyu çözmeden ben matematiği yapamıyorum demeyin. Sizin arkadaşlar matematikle önünüzdeki en büyük engel temel kavramları anlayıp anlamamanız. Çünkü temel kavramlar yorum yeteneğinizi ölçen bir konu arkadaşlar. Yorum kabiliyetinin en çok olduğu konu temel kavramlardır. Ve en fazla soru tipinin olduğu konu da temel kavramlardır arkadaşlar. Peki mesela yedi tane sekiz tane işte kaynaktan temel kavramlar çözeceksiniz. Ne kadar sürer arkadaşlar bu? Bakın duruma göre, seviyenize göre bir ay ila iki ay arası sürebilir. Yani siz bir ayda veya iki ayda durumunuza göre matematiği yapıyorum veya yapamıyorum, yapıp yapamayacağınızı buradan anlarsınız arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Matematiği yapıyorum veya yapamıyorumun cevabı bir iki ay içerisinde belli olur. Kendinizi temel kavramlar konusunda, benim amacım matematikle önümdeki en büyük engel temel kavramlar deyin. Bütün gayretinizi temel kavramları halletmeye harcayın arkadaşlar. İki ayda ben temel kavramları hallettim. Tamam, matematiği hallettiniz kabul edin. Çünkü gerisi iplik söküğü gibi gelecektir arkadaşlar. Evet, yeterince temel kavramların öneminde, öneminden bahsettiğimi düşünüyorum. Evet, başlayalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi tanımlar çok önemli. Şimdi öncelikle sayı kümelerini tanıyacağız. Sayı kümelerini tanıyacağız. Başlıyoruz. Evet, rakam sayıları ifade etmeye yarayan sembollerine rakam denir. Yani rakam arkadaşlar buradaki sembollerden oluşuyor. Ee, bizim bildiğimiz onluk sistemde on tane rakam var.
Evet, sayıya geç, sayılara geçiyoruz. Doğal sayılar. Şimdi doğal sayılar arkadaşlar nedir? Doğal sayılar kümesi N ile gösterilir. Kalemimizi bir kalınlaştıralım. Doğal sayılar kümesi N ile gösterilir. Sıfırdan başlar. Bakın tanım net. Sıfırdan başlar. Birer birer artarak, birer birer artarak artı sonsuza kadar devam eder. İşte buna biz doğal sayılar kümesi diyoruz arkadaşlar. Neden N ile gösteriliyor? Hani natürel. Hani İngilizce'de pek okumayı bilmiyorum ama İngilizceden kaynaklı bir gösterim arkadaşlar. N o yüzden. Peki N artı nedir arkadaşlar? Bakın hani çok da şeye gerek yok. Hani çok da bir ekstra bilgiye gerek yok. Bakın ne diyor? Doğal sayıların pozitif kısmı diyor arkadaşlar. Bunun öbür adı sayma sayıları. Sayma sayıları arkadaşlar. Sayma sayıları. Tamam mı? Doğal sayıların pozitif kısmı, pozitifler nedir? Sıfırdan, sıfırdan büyük sayılara pozitif diyoruz. Ama doğal sayılar içinden seçeceğim için bir, iki, üç nokta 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 artı sonsuz. Bazı kaynaklarda S ile de gösteriliyor arkadaşlar ama genellikle N artı ile gösteriliyor. Evet, doğal sayıları tanıdık. Şimdi tam sayılar. Tam sayılar nedir arkadaşlar? Tam sayılar kümesi şudur bakın. Tam sayıları direkt yazıyoruz. Z eşittir. Z eşittir. Eksi sonsuzdan gelir. Birer birer azalarak eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç nokta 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 artı sonsuza kadar devam eder arkadaşlar. İşte bu kümeye biz tam sayılar kümesi diyoruz arkadaşlar. Şu kısım, bakın şu kısım pozitif olan kısım Z artı ile gösterilecek. Buradaki kısım yani negatif olan kısım Z eksi ile gösterecek. Bu da nötr. Hiçbir işareti yok arkadaşlar. Sıfır ayrı. Pozitif de değil, negatif de değil, nötr. Buna dikkat edin. Sorularda bazen karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Evet. Sıfırdan bahsettik. Burada da bahsedeceğimiz başka bir şey yok. Devam edelim. Devam ediyoruz. Evet. Rasyonel sayılar. Neymiş rasyonel sayılar? X ve Y birer tam sayı. Bakın tam sayı. Ve Y sıfırdan farklı olmak üzere, Y sıfırdan farklı. Bak bunların hepsinin önemi var. Tanımları iyi anlayalım. X bölü Y biçiminde yazılabilen sayılara rasyonel sayı denir ve Q sembolü ile gösterilir arkadaşlar. Q sembolü ile gösterilir. Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Ben diyor A bölü B şeklinde yazacağım ve A'da A'da B'de tam sayı olacak. Ve arkadaşlar dikkat edin, tekrar diyor, B'de sıfır olmayacak.
Tamam, neden sıfır olmayacak? Bakalım. Bunları bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılara biraz değinelim. Mesela beş bölü dört. Bakıyorum beş de bir tam sayı, dört de bir tam sayı ve a bölü b şeklinde yazılmış mı? Yazılmış. O zaman bu bir rasyonel sayı diyebiliriz arkadaşlar. Sonra eksi üç bölü iki. Bak eksi üç de tam sayı, iki de tam sayı. Dolayısıyla bu bir rasyonel sayı diyebiliriz. Mesela kök üç bölü iki. Bak bu bir rasyonel sayı değil arkadaşlar. Bu bir tam sayı ama bu bir tam sayı değil. Dikkat edin. Pekala, pekala. Ee, yedi. Bakın bu da bir rasyonel sayı arkadaşlar. Niye? Benim A bölü B şeklinde yazabiliyor olmam yeter. E ben yediyi arkadaşlar yedi bölü bir veya on dört bölü iki veya yirmi bir bölü üç şeklinde yazabiliyorum. Demek ki A bölü B şeklinde tam sayıları veya doğal sayıları yazabiliyorum arkadaşlar. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Şu dediğim şeyden ne anlıyoruz? Tam sayılar, tam sayılar, tam sayılar, doğal sayılar, doğal sayılar, sayma sayıları, sayma sayıları. Bunlar aynı zamanda rasyonel sayılar arkadaşlar. Aynı zamanda rasyonel sayılar. Peki rasyonel sayılarla dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var mı? Var arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayıyla ilgili sıfır bölü sayı. Tamam, sıfır bölü sayı. Tabi buradaki sayı şart sıfırdan farklı olacak. Mesela sıfır bölü beş, sıfır bölü yedi, sıfır bölü dokuz. Bunların hepsi sıfırdır. Bu bir. İkincisi sayı bölü sıfır. Bu arkadaşlar nedir? Bu tanımsız. Tanım, pardon. Doğru, tanımsız. Evet, tanımsız olarak geçiyor. Tanımsız. Şimdi arkadaşlar sayı bölü sıfır tanımsız. Neden tanımsız? Mesela düşünün ki tanımlı olsun. Yani sayı mesela işte beş bölü sıfır eşittir tanımlı olsun. Mesela işte A olsun, B olsun veya yedi olsun, üç olsun bilmiyoruz. Peki arkadaşlar ben içler dışlar çarpımı yaptığımda beş kere bir beş eşittir A çarpı sıfır. E ne oldu arkadaşlar? Olmadı. Yani beş eşittir A çarpı sıfır değil. Çünkü biliyoruz ki sıfır yutan eleman. Dolayısıyla sıfır ile A'yı çarparsam sonuç sıfır olacak. Yani bir eşitlikten bahsedemiyoruz bunun sonucunda. O yüzden, o yüzden sayı bölü sıfır neymiş? Tanımsızmış arkadaşlar. Peki sıfır bölü sıfır nedir? Arkadaşlar buna da belirsiz diyoruz. Tamam, belirsiz diyoruz. Mantığı nedir? Arkadaşlar mantığı da basit aslında ama Çok da detaya girmeyelim o kadar. Peki irrasyonel sayı ne demek arkadaşlar? İrrasyonel arkadaşlar, rasyonel olmayan, yani A bölü B şeklinde yazamadığım sayılara irrasyonel sayılar diyorum. Ben hangi sayıyı A bölü B şeklinde yazamam? Mesela arkadaşlar işte şöyle diyelim, bir virgül yedi yüz seksen altı. Bakın bunu bile A bölü B şeklinde yazabiliyoruz. bin yedi yüz seksen altı bölü bin diyebilirsiniz. Bak sıkıntı yok. Ama öyle sayılar var ki arkadaşlar, buradan sonra virgülden sonrası devam edip gidiyor ve hiçbir şekilde tekrar etmiyor. Mesela bir virgül sekiz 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 böyle bir sayı olsa, yani bir virgül sekiz devir olsa, bak bunu bile yazabiliyoruz biz, tamam mı? Yöntemi var. Ama arkadaşlar bazı sayılar var ki mesela pi sayısı üç virgül on dört diye devam edip gidiyor ve hiçbir şekilde tekrarlamıyor. E ben hani şurada ne yazdım? bin yedi yüz seksen altı bölü bin yazdım mesela. Sayım sınırlı. Direkt yazabiliyorum ama bunun bir sınırı yok. Üste bir şey yazamıyorum ki alta bir şey yazabileyim. Dolayısıyla A bölü B şeklinde yazamıyorum ben bu sayıyı. Yani pi sayısını A bölü B şeklinde yazamadığım için pi sayısı irrasyonel bir sayı arkadaşlar. Peki başka var mı irrasyonel sayı? Kökün içinde bulunup dışarıya çıkamayan bütün sayılar irrasyoneldir. Mesela kök beş. Dışarıya çıkamaz arkadaşlar bu. Yaklaşık iki küsür deriz, yani iki virgül iki gibi falan bir şeyler deriz ama dışarıya yine de tam olarak çıkmaz. İşte iki virgül iki küsür falan filan gider. Dolayısıyla dışarıya çıkaramadığım için bu böyle kalacak arkadaşlar. Yani bu irrasyonel bir sayı olacak arkadaşlar. Veya kök üç veya kök iki veya kök yedi. Ondan sonra ne bileyim e sayısı. Bunların hepsi irrasyonel sayılar arkadaşlar. Evet. Peki reel sayılar ne oluyor arkadaşlar? Reel sayılar rasyoneller ve irrasyonellerin birleşimine biz reel sayılar diyoruz. Tabi irrasyonel neyle gösteriliyormuş? Q üssü sembolüyle gösteriliyormuş. Evet, bu neymiş arkadaşlar? Reel sayılarmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar sayı kümelerini tanıdık. Biz uzun bir müddet bu sayı kümeleriyle idare edeceğiz. Tamam mı? Evet. Şimdi sayı kümelerini bir kavramsal şemada görmeye çalışalım arkadaşlar. Öncelikle en küçük sayı kümesinden başlayalım. En küçük sayı kümesi nedir arkadaşlar?
Hani az önce öğrendiklerimizden sayma sayıları. Bakın sayma sayıları. Hadi hatta yazalım bakın şöyle bir şeyi yazalım. Mesela ne diyelim? Tam sayılar kümesi Z eşittir. Neydi Z? Eksi sonsuzdan nokta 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 eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, nokta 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 artı sonsuza kadar devam ediyordu. Bakın arkadaşlar şurası, bak şu kısım neydi? Sayma sayıları. Sayma sayıları. Bak bu kısım ne? Doğal sayılar. Doğal sayılar. Tamam. Peki bu kısım ne? Böyle tam sayılar. Tam sayılar. Peki rasyonel sayılar nerede? Rasyonel sayılar arkadaşlar buralarda bir yerde. Bunların aralarında. Mesela rasyonel sayı nedir? İşte bak bir ile iki arasında ne var mesela? bir buçuk yani üç bölü iki var. Mesela bu bir rasyonel sayı ve orada bir yerde var. Tamam mı arkadaşlar? Tabi rasyonel say- tam sayılar kümesinde yok da böyle bir aralık olsaydı orada olacaktı. Peki şimdi bunu küme şeklinde ifade edelim. Venn şemasıyla ifade edelim. Neydi az önce yaptık? En küçük kümemiz sayma sayıları. Sayma sayıları kümesini çiziyorum arkadaşlar. Sayma sayıları kümesi şu küme. Bu küme, bu küme birden başlıyor. Birden başlıyor. iki, üç, nokta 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 artı sonsuza kadar devam ediyor arkadaşlar. Peki buna ne diyorduk biz? Sayma sayıları n artı. Peki doğal sayılarda arkadaşlar n artıdan yani sayma sayılarından ekstra ne var? Sıfır var. O zaman ben bunun dışına bir küme daha çizip bunun dışına bir küme daha çizip bunda olmayan, bunda olmayan sıfır elemanını eklersem işte bu kümeye ne diyorum arkadaşlar? Doğal sayılar kümesi diyorum. Ne? Peki doğal sayılarda olmayıp tam sayılarda olan elemanlar ne arkadaşlar? Negatif sayılar. Peki bunun dışına o zaman şöyle bir küme daha çizelim. Şöyle bir küme daha çizelim. Bunun dışına ve buraya, buraya hani şu boşluklara doğal sayılarda olmayan sayılar yani negatif eksi üç, eksi beş, eksi yedi, işte eksi on altı falan filan en son ne? Eksi sonsuz. İşte bu kümeye ne diyoruz? Tam sayılar kümesi. Peki tam sayılar kümesinde de olmayan elemanlar var. Ne arkadaşlar bu elemanlar? İşte rasyonel sayılar. Mesela bir bölü iki tam sayılarda yok, doğal sayılarda yok, sayma sayılarında yok. Bunlardan ayrı. Ama arkadaşlar dikkat edin, nereye yazıyoruz bu kümeyi? Bunların üstüne. Yani bu üst üste yazmamızın sebebi nedir? Üst üste yazmamızın sebebi arkadaşlar, Bunlar üstteki küme alttaki kümelerin özelliklerini sağlar. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayılardır. Evet. Şuna ne diyoruz? Q diyoruz. Q. Tamam. Şu tam sayılar kümesini silelim artık. Çünkü işimizi gördü. Peki buna da Q diyormuşuz. Yani bir bölü iki, eksi üç bölü beş, yedi bölü altı, on iki bölü dokuz gibi. Bunlara da arkadaşlar rasyonel sayılar diyoruz. Bunların haricinde rasyonel olmayan irrasyonel sayılar vardı. Neydi arkadaşlar? İşte bunların dışında olacak bu yalnız. Bunların dışında olacak. Çünkü bunlardan ayrı bir kategori. Bunların dışında olacak. Neydi bunlar arkadaşlar? Hatırlarsanız pi, kök iki, kök üç, kök beş, e, işte ne bileyim fi gibi sayılar arkadaşlar. Bunlar da neydi? Bunlar da neydi? İrrasyonel sayılardı. Yani rasyonel olmayan sayılar. İşte arkadaşlar biz bunların hepsinin, bunların hepsinin birleşerek oluşturduğu kümeye ne diyoruz? Reel sayılar kümesi diyoruz arkadaşlar. Şimdi de sayı doğrusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sayı doğrusunun mantığı her zaman şudur arkadaşlar. Sayılar, sayılar sağa doğru, sağa doğru büyür, büyür, sola doğru küçülür. Sola doğru küçülür. Tamam mı arkadaşlar? Evet, buna hiçbir zaman muhalif bir şey olmamalı sayı doğrusunda. Yani mesela siz şuraya sıfır yazdınız, şuraya beş yazıp şuraya on iki yazamazsınız bak. Eğer on iki yazacaksanız on iki mutlaka beşin sağında olacak. Bu bir. Bu her zaman geçerli bir kural. İkincisi, sayı doğrusuna sayıları bir yerleştirmeyi görelim, tamam mı? Şimdi sıfır ortaya yazılır arkadaşlar. Sıfırın, sıfırın sayı doğrularını görünce her zaman bu aklınıza gelecek. Sıfırın sağ tarafında, sıfırın sağ tarafında daima pozitif sayılar vardır. Tamam mı? Sıfırın sağ tarafında daima pozitif sayılar vardır. Sıfırın sol tarafında da daima negatif sayılar vardır arkadaşlar. Pekala. Hocam sıfırın sağ tarafı pozitif de yani pozitif birden mi? Hayır arkadaşlar. Birden değil bak. Sıfırın dibinden başlar. Mesela şöyle diyelim. Şunu yaklaştırdık böyle. İşte şurada bir var. Şurada arkadaşlar bir tane pozitif sayı var. Mesela mesela sıfır virgül bir var mesela. Bunun dibinde hemen şurada sıfır virgül iki var. Hatta bununla bak bununla sıfır arasında şurada bir yerde küçücük sıfır virgül sıfır beş var mesela. Yani O arada bir sürü sayı var. Sonsuz tane. Sonsuz tane. Hocam nasıl sonsuz tane? Yani bir ile sıfır arasında şu küçücük aralıkta sonsuz tane sayı var diyorsunuz. Doğru arkadaşlar, var. Orada sonsuz tane sayı var. Nereden biliyoruz? Nereden biliyoruz? Mantığımız şu. Mantığımız şu. Orada sonsuz tane sayı olduğunu şuradan anlıyoruz. Bütün sayılar, bütün sayılar arasındaki sayıları, pardon, bir sayı iki sayının mutlaka ortasındadır. Mesela şöyle düşünün. bir ile sıfırın arasında mutlaka bir sayı ver. Bu bir ile sıfırı toplayıp ikiye böldüğümüzde o sayıyı buluruz. Tam ortasındakini buluruz. E ne? bir bölü iki yani sıfır virgül beş. E tamam. Hadi bunu yazdık. Bak. Şöyle siliyorum. Şura sıfırdı. Şura birdi. Şurada sıfır virgül beş var. E tamam. O zaman şurada da bir tane sayı olmalı ve bu sayı bununla bunun toplamının yarısı olmalı. Yani sıfır artı sıfır artı sıfır virgül beş bölü iki. Ne olur? sıfır virgül yirmi beş olur mesela. Bak şurada bir sayı var. sıfır virgül yirmi beş. Bak sıfır virgül yirmi beş. E bununla bunun arasında da aynen böyle devam eder. sıfır artı sıfır virgül yirmi beş bölü iki. E ne olacak? Böyle devam edip gidecek. Yani arkadaşlar iki sayı arasında sonsuz tane rasyonel sayı yerleştirebilirsiniz. Tamam mı? İşte rasyonel sayılara da az çok değinmiş olduk. Rasyonel sayılar arkadaşlar buralarda mevcuttur. Bak buralarda mevcuttur. Mesela burada bir sayı bak. Şuranın tam ortası bir bölü iki. Mesela şöyle dörde bölsem şurası şurası üç bölü dört olacak. Şurası bir bölü dört olacak. Hadi bunları da bunları da sekize bölelim. Bak sekize böldük. Ee, ne oldu? Bak sekize böldük. Şurası yedi bölü sekiz oldu. Mesela şurası şurası dört bölü sekiz oldu. Evet, şurası bir bölü sekiz oldu. Tamam mı arkadaşlar? Evet, rasyonel sayılarda böyle bir yerleştirme hususu var. Pekala. Pekala. Şimdi rasyonel sayılara biraz değinelim arkadaşlar. Gerçi tam rasyonel sayılarda bunu daha detaylı işleriz. Tamam, burada kalsın. Çünkü rasyonel sayılarda daha detaylı anlatacağız. Pekala. Şimdi köklü sayılar meselesine geçelim arkadaşlar. Köklü sayılar meselesi. Bakın. Burada köklü sayı olarak sayıları nasıl ifade edeceğiz? Sıfır arkadaşlar. Mesela köklü sayı olarak aslında kök sıfır diye de yazılabilir. Tamam mı? Mesela bu kök sıfır ne demek? Şu demek. Neyin karesi sıfır eder sorusunun cevabı. Sıfırın karesi sıfır eder. Dolayısıyla ben sıfırı kök sıfır olarak da yazabilirim. Tamam mı? Temel kavramlarda birçok kitapta sıralama başlığı adı altında geliyor bu husus. Köklü sayılarda daha da derin değiniriz arkadaşlar. Şimdi mesela iki, bir sayısını. Bir sayısı arkadaşlar dikkat edin. Bir sayısı kök bir olarak da yazılabilir. Tamam mı?
Bak kök sıfır, kök bir. Sonra geldik iki sayısına bakın. iki sayısı arkadaşlar kök dört olarak yazılabilir. Doğru mu? Çünkü neyin karesi dörttür? ikinin karesi dörttür. İşte arkadaşlar köklü sayılar bakın. Kök sıfır, kök bir, kök dört. Peki kök iki ile kök üç nerede? İşte arkadaşlar o burada. Bunların arasında. Mesela kök iki yaklaşık olarak burada. Kök üç de yaklaşık olarak burada bir yerde. Tamam mı arkadaşlar? Peki mesela böyle devam edelim. Şöyle şunu bir silelim. Şuraya bir daha yazalım. Çünkü alanımız daraldı. Bak sıfır, kök sıfır dedik. bir, kök bir dedik. iki, iki, kök dört dedik. Peki üç. üç ne arkadaşlar? üç kök dokuzdur. Doğru mu? Kök dokuzdur. He. Kök dörtten sonra bak kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz bak. Kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz. İşte bu dört sayının dördü de buralarda bir yerde. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra sıralama konusunda önemli. Buraya değinip bu hususu kapatacağız. Peki mesela dört nedir arkadaşlar? dört aslında aslında kök on altıdır. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Kök on, kök on bir, kök on iki, kök on üç, kök on dört ve kök on beş. İşte bunların hepsi arkadaşlar bu aralıkta bir yerde. Dikkat edin. Şimdi şurada köklü, kare köklü diyelim. Daha başka köklü sayılar olabilir. Kare köklü sayılardan mesela e, tam sayı içinde olarak. Çünkü mesela burada sıfır kök içinde sıfır virgül beş olabilir. Onu demiyorum. Tamam mı? Onu geçelim. Burada hiç yok mesela dikkat ederseniz. Burada, burada iki tane vardı. Neydi? Kök iki ile kök üçtü. Burada dikkat edin dört tane vardı. Buradan oldu altı tane oldu. Yani gitgide artıyor arkadaşlar. Tamam. Evet. Köklü sayıların sayı doğrusundaki yerlerini bu mantıkla bulacaksınız arkadaşlar. Sorularda geliyor. Sayı doğrusunda onun haricinde söyleyecek pek bir şey e, görmüyorum. Ama şu hususu belirtelim arkadaşlar. Mesela diyelim ki, diyelim ki burada sıfır var, burada A var, burada B var, e, burada C var, işte burada da ne bileyim D var. Şimdi bakın bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralarsak C büyüktür A'dan, o da büyüktür B'den, o da büyüktür D'den.
Peki hangileri pozitif, hangileri negatif dersek A ile A ile A ve C pozitif, pozitif, B ve D negatif arkadaşlar, tamam. Yani sayı doğrusunda sayıları böyle A, B, C, X, Y, Z gibi ifade ederse size bunları söylüyordur demek arkadaşlar. Ha, A, B, C'nin hakkında hani net değer söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz arkadaşlar. Evet, sayı doğrusu hakkında bu kadar bahsetmek yeterli sanırım.